Determinist sistemlerde olasılık hiçbir rol oynamıyor. Çok sayıda nesne varsa öyle gözüküyor ki determinist sistemlerde bile olasılık dağılımları çok önemli.
Arkadaşlar deterministik yani nedensel süreçlere sıkı sıkıya bağlı olan, herhangi bir rastgeleliği olmayan anlamında kullanıyorum. Ve kaotik bir sistem düşünelim. Kaotik olması demek bu sistemde bir rastgelelik olduğu anlamına gelmez. Yani ontolojik bir olasılık durumu olduğu anlamına gelmez. Deterministik ilişkiler ağı o kadar karmaşıktır ki oradaki diferansiyel denklemlerin çözümleri analitik değildir. Bundan dolayı mesela uzun vadeli öngörü de yapılamaz böyle durumlarda. Mesela hava durumları böyledir. Bir yıl sonrasını öngöremeyiz. Burada öngörülemezlik ontolojik bir olasılık durumu olduğunu göstermiyor. Yani bir zar atıldı, her seferinde bir zar atıldığı anlamına gelmiyor. Çok basit ya, bu ayrımı yapmak çok basit. Öngörülemezlik belirsizlik değildir.